Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük defter yapımı göstereceğim sizlerle birlikte. Hemen başlayalım. Şimdi A dört kağıdımızı şöyle ilk önce ikiye katlıyoruz. Evet, bir şekilde. Sonra bunu bir kere daha katlıyoruz şöyle. Ve arkadaşlar kesiyoruz. Siz makas kullanabilirsiniz. Ben e, maket bıçağı kullanacağım. Evet, şimdi böyle iki tane sayfamız oldu. Siz istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Ben sadece dört sayfa yapacağım size göstermek amaçlı. İşte bunları böyle iç içe geçiriyorsunuz. Şimdi mesela istediğiniz sayfa yapabilirsiniz. Şimdi diğer, e, şimdi kapak e, şeyine geçelim. Kapak dışına. E, ben yeşil kapak kullanacağım arkadaşlar bugün. Evet, bunu da aynı, aynı şeyleri yapıyoruz. İkiye katlıyoruz. Siz istediğiniz boylarda yapabilirsiniz. Ben bir küçük boyunu da bir sonraki videomda göstereceğim sizlere. Bunu da katlıyorum. Kesiyoruz. Ee, söylemiş olduğum gibi makas kullanabilirsiniz. Tamam. Hı. Şimdi bunun bir tanesini alıyorsunuz. Şöyle ikiye katlı şeyi var. Bunu bunun içerisine şöyle geçiriyorsunuz. Bunu bir zımba yardımıyla tutturuyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi hemen gösteriyorum. Evet. Defterimiz hazır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben bunun bir küçük boyunun da yapılışını bir, son, bir sonraki e, videomda göstereceğim. E, bunun bir küçük boyu da bir sonraki videoda gelecek arkadaşlar. E, videoyu beğenmeyi unutmayın. E, iki dakikada defter yapımı bu kadardı. E, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.